Evet, merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz şükür. Bugün açılışı yine Mısır'a geldim. Tarladayım. Mısırların içerisinde yapayım dedim böyle. Sarılayım mısırlara. Mısırlar bayağı güzelleşmiş. Benim kadar olmuş ama. Yoncayı dün biçtik. Ben nöbetteydim. Yetiştiremedim, ben gelemedim. Şimdi onu kontrole geldim. Dün değil aslında evvelsi gün biçti, evet. Pardon. Evvelsi gün biçtik. Şimdi boruyu buraya bıraktım. O mısır tarlasından gelen suyun önünü kesmiştik. Şu yukarıdaki kanal yukarıda. Su bu aradan geliyor. Mısır sularından dolayı başında duramıyor. Biz de dedik bu suyu değerlendirelim. Böyle yola bırakmıştık yoncamızın içerisine. Diğer su borumuz da burada. Bunu buraya taktığımız zaman kafasına bizim tarlanın içine giriyor. Ve böylelikle tarlamızı bir yandan da sulamaya başlıyoruz. Yani bedava su demek. Kısacası. Şimdi tarlamızı biçtik. Tam bu biçerle yine biçmiş dayım. Bugün biz de fırfırlayacağız. Kuru mu diye kontrolüne geldim. Bir gün kaldı. Yağmurlar da geldiğinden dolayı yine çevirsek iyi olacak. O yüzden de tırmıklayacağız. Traktörü bekliyorum. Birazdan başlayacağız. 3 sırayı üst üste yığacağız. Misal 1, 2 ve 3. Diğer kenarı bunun üstüne, diğer kenarı da bunun üzerine atacağız. Daha sonra da en alt attığımızı da çevireceğiz ki balya makinesi daha iyi alsın. Yoksa böyle bıraktığınız zaman bu şekilde yapıştığından dolayı balya makinesi tam alamıyor. O yüzden bu şekil havalanması lazım ki balya makinesi alsın. Bunun da püf noktası orası. Yani üstüne yığılan zoğun bir daha çevrilmesi lazım. Genelde misal sabah şeyde yığılması lazım. Daha bizde gördüğünüz gibi güneş saat 8-8.30 civarında. Biraz geç kaldık ama önemli değil. Daha nemli. Gülünün dökülmemesi, yaprağının dökülmemesi gerekir. O yüzden de şehli yapılması her zaman faydalıdır.
Herhalde bunlar Dekalb serisi bu kadar güzel olduğuna göre, bu zamandan boyatıldığına göre bayağı iyi. Allah. Şu anda bazı yerlere benim boyumu geçmiş zaten. Suyunu falan da güzel vermişler. Koçanlar açılmamış. Öyle çevireyim en iyisi. Daha koçanlar falan da vermeye başlamamış. Ama olmalı gibi. Evet. 15-20 güne kadar verebilir koçanda. Tabii fazla derine dalmamak lazım. Yaban hayvanlar olabilir. Özellikle de domuz. Sınırımızda domuz da bayağı var. O yüzden fazla derinlere dalmayalım. Yağmur yağmadığı için yer yetmiş ama gördüğünüz gibi hep kesek çıkarmış. Manyak herif. Bayağı bir sıkıntılı yani. Motoru manyak etmiştir yani bu iş. Bu da Karahan çayı dediğimiz çayımız. Su da temiz geliyor biraz ama balık sezonu da değil tabi. 8. ayın sonuna doğru balık sezonu da başladı mı buraya bir balığa geliriz. Çocuklarla beraber o zaman yayla da iner. Aa, traktörümüz geldi. Kasım Bey.
TT55 çift çeker New Holland traktörümüz. Bu da amcam gelin tabi. Ödünç aldık. Bizim traktörümüz yok. Sen neredesin? Ha?
O hidrolün bura buraya değil.
Tamam, bu kol tamamsa. Hele indir, devam et hele bakın. O şeyini biraz daha, ama bu yan başı yığış önce bak. Bu yan başı böyle kat da o yandan öyle gidersin hele. Adam biraz da gidip o yandan dönmez mi ya? Gelip da suyun içine dönür. Traktöre kendim bindim. Dört sıra yapırsan ha? Ha, orada bir, iki, dört sıra oldu. Kasım, dört sıra yapırsan.
Bir de incedir. O orada sıkışır, orada dört sıra yapar.
Ben de dedim ince de ona sef kurusun da.
Orada sıkışır.
Tamam, yap bildiğin gibi yap.
Evet. Hızır Ali. Merhaba de. Gidiyoruz malzemeleri, boruları getirmeye. Vay Kasım amca fren bırakır he. Fren koyur he. Bu ne yaman be. Oho. Ha bak herkes pancarı suluyor. Biz de gidip borularımızı getirip gidip ne yapacak? Yoncayı sulayacağız.
Ben de.
Oo.
Oha.
Ana kanal bak Hızır Ali. Bunlar sulama kanalımız. Buradan gelir gidir ve herkes buradan su suluyor da.
Oo, baba baba.
He.
Buradan balık tutalım be. Baba buradan balık.
Hani bak tabancalar. Bak pancarı suluyorlar bak. Değil mi? Oo, bizi ıslatacak.
Tabancalar.
He, bizi ıslatacak. Bu kadar adam kaldırar mı ya?
Baba.
Ha oğlum ne dur hele. Dur da bak boruları malzemeleri yükleyecek. Gidecek.
Baba.
Son.
Çeşitli şey.
Hani bir şey elemedim ki. Emici doludur mu? Yok. Emici de demir. İnşallah bizim buradaki suya gelir.
Korkusu başka bir şey.
Hele, hele aç, hele aç, hele aç. Daha silme milme işi yoktur. Korkuyu söyledin zaten. Gel bak burama o bak motoru koştu su motorunu. Ha. Ha, köprü de buradan oraya geçmek için de diğer tarafa. Dur dikkat et telefonu sararak bir tane Hızır Ali. Geçebilirsen mi? Hele gel geç bakayım. Geç. Ortadan gel hele ha. Aferin geç. Hani gel gidelim Kasım amca şeydi gel. De boruları yükleyecek hele gel. Hızır Ali bak boruları buradan tek tek çıkaracak götürecek hadi.
Ben de çatım.
Çek Hızır Ali çek.
Al. Al onu da gel tut. Oradan tut. Diğer tarafından tut. Kafasından tut Hızır Ali. Tut kafasından. Ha kaldır ha. Ver amcana. Gelin oradan basın. Oradan gelelim. Gelelim oraya. İtəliyirəm. Gəl Hızır Ali. He? Ha balyamızı yapır da. Evet arkadaşlar, dünden zorlamıştık balyamızı, şimdi yaptırıyoruz artık balyaları.
Bir de para aldım.
Ha? Tamam da kaybedersen bak indi getdik. Oho. Hemen dalına da motorumuzu kuracaq. Değil mi Hızır Ali? Hemen dalına sulayacaq. Ciku dinin. Son bir zoğumuz kaldı. Kardeş çok teşekkür ettik.
Rica ederim, hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Babana rahmet. Aha. Hele bir bak. Kaç tane?
195.
195 tane. Deyirəm yol pozisyonu niye o kadar şey ki demir niye koymursan ki belə yay koysan he?
Kaç tane daha bu? Kaç tane
100, 195 tane.
Evet. Hop. Balyaları ellerimizle yüklüyoruz. Bugün kepçemiz yok. Pehlivan Kasım. Hızır Ali merhaba. Tezcanlar amuğa yüklüyor işte. Al şeyi verim gözlü. He? Atırsan gözüne doğru da ben burada ne diyeyim? Ben mal lazım değil. Al. Bu yan gel Hızır Ali. Baba. Yatma benim balam yatma. Şimdi yükledik çıktık. Yoldayım, bir kontrol edeyim. Normalde bağlamadığımız için yolda dökülmesin, kontrol edelim. Herhangi bir sıkıntımız yok. Devam. Hızır Ali! Ula Hızır Ali! Ula tökülmemiş ula. Tökülmemiş.
Baba param sende durur mu?
Durur mən de senin paran.
Dursun. Özüme bir şeyler alırım.
Özüne bir şeyler alacaksın. Vay be. Gidelim.
Ha?
Gidelim mi?
Gidelim. Baba düştü.
Ha?
Düştü.
Ne düştü?
O buradan düştü.
Yok oğlum düşme. Düşmemiş de gidiyoruz. Kontrol ettim balyaları.
Allah ama be.
Bak bak hep bütün çamur etmişler Hızır Ali, görürsən mi bak. Sulamışlar, suyu da yola vermişler, o da çamur olmuş.
Evet.
Hı? Hızır Ali sudan geçiyor mu?
Evet.
Balyalar suya tökülmesin.
He?
Balyalar suya tökülmesin.
Ya düşmez.
Ne bileyim.
Hızır Ali. <laughs> İkinci ramomuza geldik. Şimdi bunları bir araya topladık. Şimdi ikinci ramomuza yünlerimi bitireceğiz inşallah. Tam da o odunu şeyleme. Bugün bayağı bir yorulduk. Şimdi su motorunu bıraktık. Çalıştırdık. Biraz borularımız eksik tabi. Güzel, sen burada dur, orada dur oğlum. Emiciyi bir kontrol edeyim. Emici suyun içerisinde. Buradan su kaçırdı, tamam. Motorumuz şu anda rolantide çalışır. Sadece bir tabancaları yetiştiremedik. Kasım o oradan getirir boru.
Baba, yağmur ıslanak mı?
He?
Yağmur ıslanak mı?
Hadi da çalıştırak da sulayak da yoncamızı. Hani bak Kasım amcan ta nerede, oradan boru getirelim. Tabancalarımızı iki boru arasına koyduk da hele devamı var, kapatmadık. Yani normal bir aktif halde değil şu anda. Daha devamını uzatacağız. Hele bir koş koş, amcana bir yardım et. Suya düşme.
Ama biraz zor gelir ama çıkartamam göre.
Ne hele bir şey dedi. Kimdi ki?
Hele sen eve gidelim mi ya?
Hadi gel Hızır Ali gel. Tabancalar. Hızır Ali. Gel oğlum. Gel oğlum, gel oğlum. Ay o boru delikti mi yoksa şeyden mi akıdır? Ağzını biraz kıs.
Baba, yağmur ıslanak mı?
O delikti mi o boru? Hepsi dönür mü? Biraz da bu yana koy. Tamam, çok sıkma.